Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün yanımda suç ortağım Sıla Dündar.
Merhabalar.
Biz şu an neredeyiz?
<laughs> Neredesin?
<laughs> Ahmetcan Dündar'ın evindeyiz.
Sıla Dündar sayesinde.
Ay bugün ne yapıyoruz Sıla?
Bugün bu evde neler oluyor ki? Yani neler olmuyor bir de.
Arkadaşlar bugün Ahmetcan Dündar'ın evini erkeklerle dolduruyoruz.
Bugün eğlence var. Çok eğleneceğiz. Abim tepkisinden dolayı diyorum yani.
Hadi ya. Ben bu arada hiç bu videoyu çekerken dedim ki hani çok eğleneceğim, çok şey olacak falan. Videoyu çekeceğiz şu an. Birazdan kastan çocuklarımız gelecek ve
Gerildi.
Gerginim.
hani ben iletişim kuramayacağım. Anladın mı? Nasıl olacak bu video? Hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece bütün her şeyi ayarladık. Parti şeklinde olacak. Gördüğünüz gibi ar- arkamızda parti süslerimiz var. Birazdan odayı süsleyeceğiz. Bu oda tam olarak bir klaba dönecek. Kulüpteyiz arkadaşlar. Videonun sonunda tabii ki Ahmet'e kötü bitirmeyeceğim. O benim.
Kimle bitirdi videoyu?
Ama ben ona güzel bir son vereceğim.
Nokta.
İzleyin ve görün.
Güzel bir nokta.
Güzel bir nokta koyacağım. Başlayalım Sıla.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Haydi.
Bu arada Mert de gelecek. Mert'in de haberi var. sekiz gibi falan gelecek buraya.
Onsuz olmaz zaten.
Mert'siz video mu olur? Aa, böyleli.
Tamam, onları bunları asacağız işte, bak yukarıya asacağız.
Ya yirmi üç Nisan mı kutluyoruz? Bunları nereye asacağız?
Oo bak dur daha bekle partimizin.
Sıla evinde konfeti patlatabilir miyim?
Evet. Ha bu buradan başlıyormuş.
Ahmet'i mi bağlıyoruz? Kaç tane lastik geçirirsek patlamaz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ah dizimi vurdum. Çok heyecanlandım. Her şey çabuk olsun istiyorum. Ahmet çabuk gelsin. Ne yaptın?
Bak disko toplarımız var. Ben şimdi buradan bir sarkıtacağım şunları.
Tamam çıkalım mı? Oh Ekber. Bence bu sarksın böyle. Bunu da bu tarafa. Bir tane daha var mı ondan?
Var o, bak orada onlar. Ay gidiyorum. Oraya ağırlık yap, oraya ağırlık yap. Ya Feride.
Parti uğruna gidiyordum burada.
Kız bu nereden? Heh, tamam işte yeter bence bu. İn dikkat et. Heh. Sence nasıl oldu?
Tamam dur daha bu başlangıç. Biz şimdi şuralara bir şeyler daha asacağız.
Tamam ben şunu asayım mı oraya?
Bakayım ne o? Yok daha şey kalın bir şey asalım şöyle.
Onu ver. Oldu mu?
Oldu. Bunu da diğerine geçir.
Onu da ver.
Bu ne kadar fena bir gözlük böyle ya.
Değil mi ya?
Burada klip çekmemiz yok mu bir tane daha şöyle?
Onsuz Aşk klibini çekmedik mi?
Şöyle. Başka ne yapıyoruz?
Burada da süslerimiz var. Bunu yere dökebilir miyim?
Dök dök. Bence her şeyi dök de görelim be.
Sıla taş var bunda. Ay bu ne kız böyle? Bunu da süsleyebiliriz. Bizim planımız. Sloş bence bunları kullanabiliriz. Bunlar tam olarak parti süsleri. Gel bunları açalım. Bu ne kız?
Hmm, neymiş o?
Top.
Arkadaşlar birazdan hava karardığında burası bir kulübe dönecek. Işıklar kapanacak ve sadece renkler konuşacak. Oha şuna bak Sloş. Evet arkadaşlar biz odayı hızlıca süslemeye devam edeceğiz. Arkadaşlarımız da yardım edecek bize. Hızlıca süslememiz lazım, yetişmemiz lazım. Çünkü o yüzden ufak bir hızlandırma geçeceğiz. Siz de bizi izleyeceksiniz süslerken. Devam. Arkadaşlar şu an süslemeye yetişemediğimiz için burayı şu anda süsleyip hemen geliyoruz. Zaten ışıklarımızı da yakacağız birazdan. Rengarenk ışıl ışıl bir club görüntüsüne hazır mısınız? Geçiş yapıyorum. Hazır mısın Sloş?
Ben club bilmiyorum. Benim hiç fikrim yok bu konu hakkında.
Yalan söylüyorum.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar parti var dediler, geldik.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ilk olarak siz az önce zaten intro şekilde
Görmediniz. Şu an bizle beraber görüyorsunuz.
Şu ortamın güzelliğine bir bak.
şöyle bir bakın, bakın, bak süsledik el emeği göz nuru.
Bir bak.
Şimdi üç milyon balonunu saklamamız lazım. Ahmet bunu ilk geldiğinde görmemeli. Bunu mutfağa alabilir miyiz? Ahmet'i mutfağa sokmayın, tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi Mert geldi. Mert evi erkek dolduracağımızı söyledik mi biz ona? Ben onu söyledim herhalde.
Ben söylemedim. Ben söylemedim.
Ben söyledim.
Kapıyı biz açalım ona böyle.
Tamam ama bu şekilde parti yapacağımı söylemedim. Sadece evini erkek dolduracağımı sanıyor Mert. Burada bir adet hoparlörümüz var. Buradan şarkı açıp eğleneceğiz. Tabii ki.
Ah!
Dokun bir kere daha. Evet bu süslerimiz disko toplarımız. Bu Sıla Dündar'ın eseridir arkadaşlar. Tek tek hepsini masanın üstüne çıkıp el emeği göz nuru çık güzel güzel astı. Şu görmüş olduğunuz tablolardaki sanat eseri benim eserimdir. Şu üstündeki süslerden bahsediyorum.
Masamızı, masamızı tanıt. Arkadaşlarımıza özel masa hazırladık.
Evet, içeceklerimiz, cipslerimiz, çerezimiz, süper insanız. Gerçekten ne ararsan var. Kişi sayısına göre tam dolu bardaklarımız. Ve şapkalarımız Sıla Dündar'ın fikriydi.
Hepsini özel koydum. Hepsini özel.
Hepsi oturduğunda kafasına bir şapka takabilsin diye arkadaşım benim, canım arkadaşım, hepsinin yastığın kafasına takmış.
İyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsın. <laughs> Evet, şimdi geldik zurnanın zor dediği yere.
Zurnanın yere. Hı.
<laughs> Her şey okey, güzel. Mert geldi mi?
Geldi.
Geldi. <laughs>
Ya.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Buyurun efendim.
Ne bu böyle event varsa bana niye söylüyorsun?
İyi parti, home party var.
Ben de sanki hazırlıklı gelmişim gibi oldu ama benim normal halim ama.
Home party var.
Sen her zaman
I always.
Buyurun.
yakışıklısın kral, yürü gel.
Ah, kolay gelsin.
Mert, çocuklar geldi.
Beni, beni şey yapalım.
Mert.
Kardeşim asker kaçtım kardeşim.
Alo. Tamamdır, yönlendirebilirsiniz.
Oğlum ben lobide bir tane siyahi adam gördüm. Onu siz mi çağırdınız?
Evet.
Tövbe estağfirullah.
Siz beni odaya kilitleyin, ellerimi bağlayın falan. Ben sanki olayı durdurmaya çalışmışım da.
Ay sen de bu partidesin.
Siz beni şey yap... Hayır, ben partide olursam olay şeyi kaçar.
Tamam. Elini nasıl bağlayacağız Mert'in?
Elimi ağzımı bağlayın, beni giyinme odasında kilitleyin. Ben daha şey olsun.
Hayır, seni buraya oturtalım direkt.
<laughs> Hayır.
<laughs> Sen buraya oturacaksın.
Bununla mı bağlayalım?
Sağ... Bir dakika.
Konuşmama hakkına sahipsin. Şimdi Mert, sen istediğimiz gibi...
Ahmet ne zaman gelecek? Ben kaç dakika böyle bağlı oturacağım? Niye bir bir ağladınız beni?
E sen istedin. Onu da çıkaralım.
Ama hemen bağlayın beni.
Şu donutları takalım.
Onu alsanız ortada kalmasın.
<laughs> Süpersin Mert. Şunu da bir kere üfle.
Bence beni odaya kilitleyelim.
<laughs> Sen böyle geriye yaslan.
Gerçekten bağlandı ben.
Bizi izleyeceksin sadece.
<laughs> Yanlışlıkla gerçekten bağlanacağım bağlandı.
<laughs> Zorundasın.
Ahmet gelecek ve görecek, ben bayağı izleyeceğim yani.
Ve hiçbir şey yapamayacak.
Evet.
Birazdan içerisi...
Ahmet nerede?
Abim dışarıda.
Sen abine yaz.
Ben Ahmet'in yanından geldim.
De ki
Abi de bir on dakika eve gelsene ya. Bir, bir video ile ilgili bir şey soracağım falan de. Uydur bir şey.
on beş dakikaya mı gelsin onlar?
on beş dakikaya burada olsunlar. Tam on beş dakika sonra kapı çalsın.
Nasıl görüntü ya?
Bak benim küpelerim de var.
Ben kendimi göremiyorum.
Ben sana çekeceğim şimdi. <laughs> Aynadan biz de gözüküyor.
<laughs> Mert.
<laughs> Oğlum Sıla gerçekten beni bağladı, kaldım böyle.
E sen istedin.
Allah kafam.
Sen çok konuşma, kafanı çok sallama.
Dur Mert şunu taksın gel.
Daha iyi oldun. Kapıyı sen açıyorsun.
Şu benim de. Ben mi?
Ben Mert'le burada karşılarım.
<laughs> Ya ben ben bile utanıyorum.
Buyurun hoş geldiniz, hoş geldiniz. Welcome, welcome deyip alacağım hepsini içeri. Çünkü yabancı da var <laughs> arkadaşlar içeride.
O zaman, o zaman yapacaksın bunu.
Ben bile
Tamam, yaparım.
Ben açarım kapıyı.
utanıyorum ama.
Ben yaparım.
<laughs>
Ne yapacak?
Açıyorum. Merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun. Ayakkabıları burada çıkarıyoruz. Sadece. Merhaba.
Biz ne yapıyoruz şu an? Ben hiçbir şey algılayamıyorum. Abim gerçekten çok kızacak arkadaşlar. Kalk, misafirlerimiz geldi, kalk.
Şunları şuraya taşıyalım, Ahmet görmesin. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ondan sonra abim gelsin.
Ben çok utanıyorum ya Ömer.
Ne yapıyoruz?
Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Parti yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarımız da geldiğine göre. Gel buraya gel gel.
Ben arkaya bakamıyorum, arkaya bakamıyorum.
Dostum. O zaman parti başlasın mı Sloş?
Evet!
Go!
Arkadaşlar az önce de gördüğünüz gibi bir partileme mevzusu gerçekleşti.
<laughs> Biz biraz eğlendik.
Ben hiç eğlenmedim arkadaşlar. Çok gergin bir ortam. Ben ya <laughs> abim o görüntüleri izleyecek. Demeyecek mi sen ne yapıyorsun? Umarım.
Bizi bu videodan sonra görüşmeye devam eder.
Tek korkum bu yani.
Arkadaşlar çok gerginim. Bakmayın benim de böyle olduğuma.
Evet ya.
Ne yapmış onlar? Sena ile konuştun mu?
Sena'ya yazdım ama geliyoruz dedi.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız şu anda kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Alo. Kaç dakikaya? iki üç dakika tamam. Tamam. Hadi bay bay. iki üç dakikaya buradalar arkadaşlar. Geliyorlar.
iki üç dakikaya buradalar. Ay kaşınmaya başladım.
Yani büyük ihtimalle şu an otoparka giriyorlar gibi bir şey yani. O derece.
Hayır.
Evet. Hadi gelsin artık.
Gel, hazır bekliyorum.
E niye gelmiyor içeri? Ben de geleceğim. <laughs> Ya, ya bu çocuk...
Mert! Mert iyi misin?
Sen şaka mısın ya? Kim bağladı seni? İçeri bak.
Bu, bu ikisi beni bayılttılar.
Vallahi çağırırım. Arkadaşlardan iki tane çağırır seni çektiririm içeri.
Ahmet.
Mert'i biraz şuraya çekelim, Ahmet görsün ya, gel.
Ahmet. Ahmet. Beni bağladılar.
Abi <laughs> nasıl çekeceğiz?
Ahmet. Ahmet.
Allah.
Heh, böyle iyi, böyle görür onu.
Bir yardım eder misin? Ben şu an çok gerginim. Gerçekten çok gerginim çünkü bu görüntü karşısında birazcık kalp krizi geçireceğini hissediyorum. O kalbi bir duracak şöyle birkaç saniye boyunca. Özellikle o görüntüleri izledikten sonra ben de konuşmayacağını <laughs> düşünüyorum. Çünkü <laughs> çok fena bir ortam var şu an burada. Hepsi ama bizim arkadaşımız. Arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş sadece.
Arkadaşlar canımızı tehlikeye attık şu an, şöyle yanaklarınızı seviyorum. Bizi koruyun. <laughs> Bizi koruyun ne olur.
Gelmiyorlar mı ya? Hadi. Çok gerildim.
Evet ya hadi.
Hepimiz ayağa kalkabilir miyiz acaba?
Şarkı varmış gibi. Let's go.
Parti var dediler, geldik hadi. Hadi.
<laughs>
Geldi, geldi.
Kapı açıldığı gibi dans ediyoruz.
Patlama patlama, açtık işte, kaç kere çalacağım.
Ben bunu çektim daha önce. Yaşadım yani.
Yok yok, öyle bir şey değil, gel. Merak etme, gel sen.
Lan. Oğlum bu ne lan? Şey mi bu? Maide'nin altın günü mü?
Kimin videosundayız?
Feride'nin tabii ki.
Feride'nin mi bir de?
Evet.
Abi ben artık arkadaşlarımla rahat rahat kahve içmeye çıkamıyorum. Spora gidemiyorum. Ömer'im senle plan bile yapamıyorum, evden çıkıp yapamıyorum. Evimde böyle ölü, beyinsiz adamlar buluyorum.
Hiç beni kurtarmayacak mısın abi?
Hayır oğlum, senin bu halinden memnunum şu an, görüyorsun beni zaten. Ne oluyor oğlum? Böyle organize bir şaka mı dönüyor bu evde bayağı?
Yukarı git istiyorsan.
Bekle beni almadan gitme, beni almadan gitme. Bir ben baygınım bir.
Ne yaptılar?
Ahmet'im.
Bir şey söyleyeceğim. İşbirlikçi...
Ahmet'im.
Sen işbirlikçisin ve ben sana kızmayayım diye böyle bir şey yaptın değil mi?
Ben işbirlikçi değilim.
Amoş! Müzik lütfen!
Bana güven.
Bak vallahi çok sıkıldım. Kötü etkiliyor karakterimi.
Bana güven.
Üzülüyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oluyor ya? Ne yapacağız?
Buraya gel, buraya gel. Gel buraya.
Gel gel vallahi gel.
Buraya gel.
La gel s***anı seversen gel. La gel oğlum vallahi gel lan.
Ahmet.
Buraya gel.
Bir şey söyleyeceğim, bir de onları orada bırakalım. Ne oluyor oğlum? İçeride farklı bir ütopya var. Aptal mısın? Kapıyı açtım ve başka bir dünyaya...
Geri çek.
İki dakika bir şey konuşup...
Geri
İki dakika bir şey konuşup geliyorum. İki dakika. Mal mısın? Kapıyı açtım ve başka bir yere ışınlandım ya. Kendi evime geldim. Burası ne? Bu Araplar ne? Zenciler ne yapıyor içeride? Zencilerle ne yapacağız biz? Deli misin sen Feride? Bunlar kim? Ha? Senin arkadaşların ne yapıyoruz?
Arkadaşlarımız.
Ne yapacağız?
Arkadaşlarımız eğlence. Senin için on parti düzenledim.
Ya ben vallahi gitmek istemiyorum içeri.
Gel alayım.
Kanka çocuklar bekliyor. <laughs>
Oğlum bunlar kim? Çok utanıyorum. Salak mısınız? Ne yapacağız şimdi, içeri mi gireceğiz? Ya bu nasıl şaka gerizekalı?
İçeri girip onlarla dans edecek.
Ben sana böyle mi yaptım ya? Ben evine bunu cansız varlıklar doldurdum. İnsan korkmuş ya.
Ne düşünüyorsun Ahmetcan Dündar?
Düşünemiyorum ben. Beynimi nereye koydum bilmiyorum şu an. Merhaba arkadaşlar. Ben ne olduğunu ben bilmiyorum. Ben de bir anda geldim. Ne haber, nasılsın? Ne demem gerekiyor ki?
Sürprizimiz bu kadar değil Ahmet. Senin gözünü bantlamamız lazım ilk.
Dostum bir dakika, böyle her şeyi...
Tamam tamam korkma korkma, kötü bir şey yok. Sürpriz.
Abi bir kalbime bir dokun, yemin ederim. Şok oldum ya.
Hala da şokum.
Harbiden fena atıyor.
Gel gel. Tak bunu.
Ama abimi ortaya oturtalım gerçekten.
Şöyle bir ortaya açabilir miyiz?
Ya nasıl abini ortaya oturtuyorsun Sıla?
Hayır gel gel, kötü bir şey yapmıyoruz, gel.
Oturtalım, oturtalım.
Ya ben bu küçük resmi gördüm bir yerde.
Gel. Otur. Şöyle bir e,
Balonlarımız, balonlarımız.
Bir şey, bir şey... Ben...
Gözünü aç.
Herkes, herkes Türkçe biliyor mu?
Biliyor, biliyor.
Ne yapacağız ya?
Ben göremiyorum.
Bu olayı bundan beş yıl önce de yaşadım.
Ben de.
Çok korkuyorum.
Gerçekten kork bence yani. Şu görüntü karşısında. Ne oluyoruz ya?
Ne diyor oğlum?
Ay açma!
Ne oluyor oğlum? Karabük marabük diyorlar lan.
Hayır açma! Ama ya açma! Otur.
Şakaya bak sen şakaya.
Ayağımı ezdi. Tak şunu. İnanamıyorum. Parmağım gitti şu anda.
Ahmet.
Hadi gençler soyunun.
Kucağında dur tam korkma. Oğlum bir kanka senin adın ne?
Hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Otur.
Söyleyeceğim. Benim bu videodan sonra buradan taşınıyoruz Sıla ve adresimizi kimseyle paylaşmıyoruz.
Kerime döndü.
Nasıl yani?
Net.
Nasıl yani?
Sen, sana bile söylemeyeceğim adresi, yemekleri bile ben söyleyeceğim.
Sen misin benim tikimle ilgili şaka yapan?
Yani yok mu arkadaşlar şeftali...
Bekle.
Ama yani ayıp.
Açabilirsin Ahmet.
Hayır şunu kutlaması. Ama ama bakın çıkartmıyor. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ne hissediyorsun Ahmet?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Neden buradayız mesela?
Evimde otuz iki tane adam olmasından özür dilerim beyler ama memnun değilim, özür dilerim. Ne olacak şimdi?
Hepsi senin için geldi.
Allah, Allah razı olsun. O zaman burada hep beraber halı sahaya mı gidiyoruz?
En son
Evet, gerçekten daha tatlıymış.
Ya burada en mantıklı şey hep beraber toplanıp halı sahaya gitmek yani. Ama ben oynamayayım ama. Ben halı sahayı çözeyim, hep beraber gidelim.
dokuza bir.
üç milyonun kutlu olsun Ahmet Can Dündar.
Teşekkür ederim. İyi bir kutlama mı bilmiyorum ama iyi, niyeti iyi.
Bence çok iyi. Çok iyi bir
Niyeti iyi.
Evet, Ahmet burada biraz hayatı sorgulamaya devam etsin
Hadi
Bunun ne bu?
arkadaşlar.
partiye devam edin.
Mert neden elleri kolları bağlıydı?
O burada bağlıydı az önce. Herkes onu biraz dans zannetti.
Beni, ben senden daha çok kışkırtıldım, ben anlamadım.
Çok fenaydı.
Hadi sen kızla parti ver.
Vallahi mı?
Hadi partileyin siz biraz.
Sen üç milyon partinin tadına çıkar.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi eğlenceler arkadaşlar.
Ver bir tane de bana ver kanka. Gülemiyorum ya.
Şaşır.
Al al al. Buyurun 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 buyurun. Oğlum şey, ben meslek lisesinde okudum, oradaymış gibi hissettim kendimi. E ne yapacağız?
Bence hiç beklemediği bir şeydi.
Bayağı şok oldu. Bayağı.
Bak gerçekten
Bayağı eğleniyorlar içeride şu an. Ben anlamıyorum ne oluyor ki yani.
eğlensin, bırak, onun partisi zaten, onun için yaptık üç milyon kutlaması. Biz bence oraya girmeyelim zaten.
Biz oradaydık daha önce, az önce farkında mısın sen?
Nasıl yani? Sen basıyor musun? Hayır ya Sıla! Ya siktir git! Lan Mert!
La diye bağırıyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım ne oluyor?
Oğlum sen devam etsene yeni arkadaşlar.
Lan beni niye yalnız bırakıyorsunuz?
<laughs>
Gelsenize!
Hayır hayır.
Eğlensene.
Işıklı günleri görecek, gel. Lan Sıla! Lan oğlum ya!
Soyun, soyun, soyun. Oğlum ödül lan üç milyon şeyi. Hediyesi.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Ahmet Can Dündar'a kışkırtma. Kışkırtma öyle olmaz.
Böyle olur.
Vallahi ben...
Gördün mü?
Çocuklarla da bayağı iyi anlaştık. Çıkışta da halı sahaya gidiyoruz.
Gayet iyi ayarlandık.
Bu bir şaka değil de ödüldü.
Ay!
İşte bu.
Neyse Ahmet'i daha çok konuşturmayalım.
Evet, evet, evet.
Konuşma sen. <laughs>
Ömer gel biz burada bir konuşalım.
Hayır konuşamazsın. Konuşamazsın.
Biz zaten
Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı
Ding dong.
unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bizim ding dong'a çöktü ha. Sen ding dongçu oldun sen de ha.
Sana ne lan? Sana ne?
Allah için keserim. Hadi beyler, hadi halı sahaya beyler hadi.
Ben diyorum.